Genital dolgu nedir? Genital dolgu tabii ki bir estetik işlem. Genital dolguyu biz genelde hastalarımıza dış dudaklara yaptığımız bir dolgu. Dış dudak dediğimiz bölge iç dudakların hemen dış tarafında, üzeri kılla kaplı olan dış dudak bölgesine yaptığımız bir dolgu işlemi. Bu bölgede çünkü zamanla belli incelmeler, sarkmalar, kırışıklıklar ve çöküntüler gelişebilmekte. Özellikle hormonal değişikliklere bağlı, yaşa, kilo alıp vermeye bağlı belli estetik, göze hoş görünmeyen sarkmalar, incelmeler gelişebilmekte. Ee, ve hastalarımızın da kendilerini daha iyi hissetmesi için böyle bir dolgu talebi ve isteği olmakta. Genital dolgu işlemi sonrasında tabii ki dış dudaklarda bir gerginlik ve daha dolgun bir görünüm ve var ise çöküntülerin ortadan kaybolması, ince sarkmaların da düzeldiğini görüyoruz. Genital dolguyu biz iki türlü yapabiliyoruz. Birincisi hyaluronik asit içeren dolgular, diğeri ise hastanın kendi yağ dokusundan, özellikle kalça bölgesinden elde ettiğimiz yağ dokusunun yine kendi dış dudaklarına enjeksiyonuyla gerçekleştirdiğimiz genital dolgulardır. Genital dolgu genelde eğer hyaluronik asit içeren bir dolgu uygulaması yapıyorsak lokal anestezi altında, yani ofis şartlarında gerçekleştirebildiğimiz bir işlem. Nedir? Önce bir muayene yapıyoruz hastamızı, hangi bölgelere uygulayacağımıza karar veriyoruz o ve o bölgelerin lokal anestezi altında küçük enjeksiyonlarla uyuşturulmasıyla işleme başlıyoruz ve onun akabinde kanül dediğimiz ufak ince borular, enjektör uçlarından biraz daha kalın olan borular sayesinde dokunun içerisine yavaş yavaş bu dolguyu enjekte ediyoruz. Tabii masaj yaparak, iyi yayılmasını sağlayarak yapıyoruz bu işlemi. Fakat hastamızın eğer istediği dolgu türü yağ dolgusu ise, bu özellikle kendi kalça bölgesinden alacağımız yağı içereceği için daha çok genel anestezi altında ameliyathane şartlarında yapılması gereken bir dolgu türü. Genital dolgunun riskleri e, tabii ki her enjeksiyon ve ufak cerrahi işlem sonrası görebileceğimiz, gelişebilecek hafif hematom, yani kan toplanması, kan birikmesi gibi e, ufak yan etkiler. E, bazen bölgede çok nadir olmakla beraber hafif enfeksiyon bulguları görebiliyoruz. Eğer hyaluronik asit dolgusu e, yaptıracak iseniz bu maddeye karşı bir alerjik reaksiyon geliştirmede e, nadir yan etkiler, riskler arasında sayılabilir. Bir diğer riskimiz ise yine hyaluronik asit dolgusu sırasında gelişebilen sertlikler, bölgesel kabarıklıklar ya da çöküntüler gelişebilmekte. Bunu önlemek için de işlem sırasında iyi dağıtma, masaj yapma ve sonrasındaki bakımın dikkatli yapılması önemli tabii.
Genital dolgu sonrası ne zaman cinsel ilişkiye girilebilir? Hastalarımızın sorduğu sorulardan bir tanesi. Cinsel ilişkiye girilme süresi genelde on ila on beş gün. Ee, biz bunun on on beş günden önce olmasını istemiyoruz. Dolgunun çünkü oturması, belli bölgelerde sertliklerin ve çöküntülerin oluşmaması için on on beş günden önce girilmemesi önemli.